Hamur bizim işimiz Ramazan'da bir başka. Ay boyunca iftar sofralarınızı şenlendirecek menülerimiz kanalımızda olacak. Bugünkü menümüzün tarifleri: terbiyeli şehriye çorbası, bohça kebabı, yoğurtlu ıspanak kavurması ve fıstıklı şöbiyet. Tariflerimizin detaylarını videomuzun hemen altından ulaşabilirsiniz. Türk mutfağının en güzel örneklerinden fıstıklı şöbiyet tarifimize ise hemen başlayalım. Öncelikle şerbetimizi hazırlamak için suyu ve toz şekeri bir tencereye alıp kaynatıyoruz. Şerbetimiz kaynayınca içine birkaç damla limon suyu ekliyoruz. Sonrasında soğumaya bırakıyoruz. Baklava hamurumuz için üç su bardağı elenmiş unumuzu derin bir karıştırma kabına alıyoruz. İçine yumurtayı, bir çay kaşığından az tuzu, kabartma tozunu, sirkeyi, sütü ve bizim yağı ekliyoruz. Hamurumuzu on beş dakika boyunca iyice yoğuruyoruz. Sonrasında kırk beş dakika oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurumuzu yirmi eşit parçaya ayırıyoruz. Ayırdığımız bezeleri elimizle hafifçe bastırıyoruz. Hamur bezelerimizi pasta tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyoruz. Bezelerin aralarına buğday nişastası serperek açmaya devam ediyoruz. Açtığınız yufkaların kurumaması için bir bezle örtün. Açtığımız yufkalar yirmi adet olunca üst üste koyuyoruz. Kare şeklinde kesiyoruz. Karelerin ortasına çekilmiş fıstıktan yerleştirip üçgen şeklinde katlıyoruz. Katladığımız yufkayı yağlanmış tepsiye yerleştiriyoruz. Bütün parçalara aynı işlemi uyguluyoruz. Bir sos tenceresine bizim yağı alıp eritiyoruz.
Erittiğimiz yağı şöbiyetimizin üzerine gezdiriyoruz. Tatlımızı yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Şöbiyetimiz piştikten bir iki dakika sonra soğuyan şerbetimizi üzerinde gezdiriyoruz. İftarınız bereketli olsun. Diğer Ramazan menülerimiz için Hamur Bizim İşimiz kanalımıza abone olmayı unutmayın.